Ailesine yeni değişim olan, yani Aksaray'ımıza hizmet veren, kuaförlük sektöründe öncesi olan arkadaşımızın açtığı iş yerine hayırlı ve uğurlu olmasını istiyorum. İnşallah Aksaray'da berber, kuaför ve güzellik salonumuza hizmet ettikten dolayı kendisine şahsım, odam adına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Bugünkü yağmurun yağması dedim ya Mahmut kardeşime, İnşallah bu berekettir, hayırlara vesile olmasını dilerim. Gülşah Kozmetik ailesine de ayrıyeten yeni kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Vizyonun değişikliği budur. İnşallah bizler de bu konuda her zaman Aksaraylı olaraktan katkıda bulunacağımızdan dolayı kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi lafın şeyinde Fatih Başkanıma vereyim. Fatih Başkanım da en azından bir iki kelime lütfedecekler.
Ben yağmurda sizleri çok bekletmemek adına öncelikle Mahmut kardeşimizin uzun süreli bir dostluğumuz var. Kendisine böyle güzel bir iş yeri açtığı için öncelikle tebrik ederim. Kendine yakışan çok güzel bir iş yeri inşallah. Rabbim hayırlı kazançlar nasip etsin. Genç arkadaşımız da bayrağı devralıyor. İnşallah daha güzel yerlere, daha iyi yerlere bu bayrağı taşıyacaktır. Ben bu iş yerinin helalinden, hayırlısından bol rızıklı bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.